Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Labirent bulmaca serimizin bir diğer videosuyla sizlerleyiz. Birazdan sırasıyla ekrana gelecek olan görsellerde doğru olan yolları zihninizle veya parmaklarınızla bulmaya çalışmanız gerekiyor. Sizlere vereceğimiz süre yeterli olmazsa videoyu durdurabilirsiniz. Bu gibi eğlenceli bulmacalar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Görselimizdeki astronotun uzay mekiğine ulaşması gerekiyor. Parmaklarınızla veya zihninizle yolu bulabilir misiniz? İşte astronotun gitmesi gereken doğru yol. Görselimizin sol tarafındaki yavru tavşanın annesine ulaşması gerekiyor. Sizce kaç numaralı yolu kullanmalı? Bu sevimli tavşanın kullanması gereken yol 2 numaralı yol olması gerekiyor. Yine sevimli bir tavşanla devam ediyoruz. Ailesinden uzak olan bu tavşanın diğer vahşi hayvanlardan uzak durarak ailesine gitmesine yardımcı olabilir misiniz?
İşte tavşanın kullanması gereken en kısa yol. Sırada bir korsanımız var. Bu korsanın en kısa yoldan hazineye ulaşması gerekiyor. Parmaklarınızı veya zihninizi kullanarak bu korsana yardımcı olabilir misiniz? İşte korsanın kullanması gereken en kısa ve en doğru yol. Görselimizdeki sevimli köpeğin karnı acıkmış durumda. Sağ taraftaki, ortada yer alan kemiklere ulaşması gerekiyor. Sizce harflendirilmiş hangi yoldan ilerlemesi gerekiyor? Ona yardımcı olur musunuz? B harfinin olduğu yoldan ilerlerse bu sevimli köpek karnını doyurabilir. Doğru cevaplayanları tebrik ediyoruz.
Bir bulmacamızın daha sonuna geldik. Daha fazla bulmaca videosu için ekrandaki videolarımızdan birine tıklayabilirsiniz. Ayrıca labirent bulmacalarımızın devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. 5 labirent bulmacamızdan kaç tanesini doğru cevapladığınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.